Gönüllülük sizin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük benim için elimde olan her şeyi ardıma koymadan insanlara yardım edebildiğim her olay bence gönüllülüktür. Gönüllülük sizin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük benden sıyrılıp bize geçmektir aslında. Biz varsak ben de varım diyebilmektir.
Gönüllülük sizin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük benim için e, bu dünyayı değiştirme fırsatı ve e, yeni şeyler, yeni umutlar e, açma anlamına geliyor.
Gönüllülük senin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük benim için e, insanlara dokunmayı, onlarla ortak bir paydada çalışmayı, eğlenmeyi ve bu işten zevk almayı ifade ediyor.
Gönüllülük senin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük benim için başka birisine ister benim yaşıtım ya da tanıdığım olsun, ister olmasın karşılıksız yardım etmek ve onunla eğlenmek anlamına geliyor.
Senin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük başkalarına yardım etmek, yardım ederken de onlara da mutlu olmak demektir.
Gönüllülük senin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük benim için en başta fedakarlığı ifade ediyor. Çünkü insanın vakti bence bir insan için çok değerlidir ve o vakti bir insana yardımcı olmaya, birisine yardımcı olmaya harcayabiliyorsa bence gönüllülük çok büyük bir fedakarlıktır benim için.
Gönüllülük sizin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük bence toplumun faydasına hiçbir maddi kazanç beklemeden bir fayda sağlamak ama bence burada en büyük faydayı biz alıyoruz çünkü manevi olarak çok katkı sağlıyoruz.
Gönüllülük sizce nedir?
Bence gönüllülük herhangi bir karşılık beklemeden insanlara ve çevreye yaptığımız iyiliklerin toplamıdır.
Gönüllülük sizin için neyi ifade ediyor?
Gönüllülük benim için insanlara herhangi bir şekilde karşılık beklemeden yardım etmek.
Gönüllülük senin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük benim için zamanımızı ve deneyimlerimizi bizden daha dezavantajlı olan insanlarla paylaşmak demek.
Gönüllülük bence bir insanın kalbinden gelen herhangi iyi davranış, güzel söz bile olabilir.
Gönüllülük senin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük benim için tek başıma yapamadığım şeyleri takım halinde birlikte yapabilmektir.
Gönüllülük senin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük aslında karşılık beklemeden yaptığımız bir yardım bence. Ama karşılık beklemememize rağmen bunda bir karşılık da almış oluyoruz. Gönüllülüğün manevi bir değeri var ve onun karşılığını almış oluyoruz diye düşünüyorum.
Gönüllülük sizin için ne ifade ediyor?
Gönüllülük insanın kendi içinden gelerek tamamen kendi isteğiyle yaptığı ve sürdürülebilir bir şekilde sürekli devam ettiği.
Gönüllülük deneyimi size ne kattı?
Gönüllülük deneyimi bana insanlarla daha rahat konuşabilmeyi ve düşüncelerimi daha rahat bir şekilde onlara enjekte etmeyi kattı. Daha rahat bir şekilde artık insanlarla konuşabiliyorum. Gönüllülük sizin hayatınızda ne değiştirdi?
Gönüllülük umuda bakış açımı değiştirdi. Umut Parkı açılışında eğer hayatımdaki umudu arıyorsam başkalarına umut olmam gerektiğini fark ettim.
Gönüllülük hayatınızda ne neyi değiştirdi?
Gönüllülük e, hayata bakma açımla beraber e, insanlara, yani sosyal bende çocukların gözünden bakma ve biraz da öğretmenlerimizin gözünden de bakma fırsatı sundu. E, bu işin ne kadar zor olduğunu ve e, çocukların ne kadar kırılgan ve önemli olduğunu öğrendim.
Gönüllülük hayatında neyi değiştirdi?
İnsanlara daha iyi davranmamı ve insanları kötü davranışlardan uzaklaştırmayı öğrendim.
Gönüllülük sana ne kattı?
E, gönüllülük insanlarla ilişkilerimi daha bir üst seviyeye taşıdı diyebilirim. Bundan önce iletişimde biraz problemlerim vardı. E, bunun sayesinde aştığımı düşünüyorum. Hem de empati yeteneğim gelişti. İnsanlara bir şeyler gösterirken onlarla e, daha iyi anlaşabildiğimi, onlara bir şeyler öğretebildiğimi fark ettim. Ve grup çalışmasında da artık daha iyiyim. Bunları kattı.
Gönüllülük hayatında neyi değiştirdi?
Gönüllülük aslında bize okulda öğretilmeyen birçok şeyi öğretiyor. Zaman yönetimi olsun, iletişim becerisi olsun, böyle kriz anını yönetmek olsun. Ve bunların da dışında çok iyi insanları tanıdım ve çok iyi arkadaşlıklar kurdum. Ee, onlarla sahalarda olsun, toplantılarda olsun çok güzel anılar topladım. Ee, aslında anlatılmaz yaşanır diyebilirim benim için.
Gönüllülük deneyimleri hayatınızda neyi değiştirdi?
Yani benim hayatıma, çevreme karşı daha çok duyarlı olmamı sağladı.
Gönüllülük bana sorunlara daha çok çözüm odaklı yaklaşabilmeyi kattığını düşünüyorum.
Gönüllülük sana ne kattı?
Gönüllülük bana empati duygusunu kazandırdı. Kendime olan özgüvenimi arttırdı ve de insanlara karşı e, sabrımı geliştirdi.
Gönüllülük deneyimleri hayatınızda neyi değiştirdi?
E, gönüllülük deneyimlerim e, benden farklı hayatların olduğunu ve onlara yardım etmenin bana iyi hissettirdiğini fark ettirdi.
Gönüllülük hayatında neyi değiştirdi?
Dediğim gibi beni daha çok manevi açıdan etkiledi ve en çok empati yeteneğimi geliştirdiğini düşünüyorum.
Gönüllülük deneyimleri size ne kattı?
Yani e, sahaya çıkmak bir kere teorik eğitimden çok daha şey, pratikte bir şeyler deneyimlemek. Süreyi ayarlama, zaman yönetimi ya da kriz anında mesela neler yapacağımıza daha hakim oluyoruz ve çocuklarla iletişimimizi de geliştirmiş.
Neden gönüllüsün?
Çocuklarla çalışmak ve onlara en ufak dokunmak ve onların hayatına en ufak bir katkı sağlamak için gönüllüyüm.
Gönüllülük sürecinde senin için özel olan bir anı var mı?
İkinci saha çalışmamda bir çocuk bana e, saha çalışmasının bitiminde yaptığı resmi hediye etmişti. O böyle ilk olduğu için hani ilk defa bunu öyle bir hediye geliyordu. Çok hoşuma gitmişti. Hatta evde çerçeveli bir şekilde duruyor odamda. İlkler unutulmaz.